Herkese merhaba, sizleri 2018 yılına götürüyorum. Beyazlarda Caruana, siyahlardaysa Carlsen. Hazırsanız oyuna başlayalım. E4, C5, Sicilya savunması, at F3, at C6, D4, C alır D4, at alır D4, at F6, at C3, E5. Pelikan varyantı. Tempo ile merkeze piyon yerleştiriyor ama bu sürüş D5 karesini zayıflatıyor. At DB5, at D6, şah çekip rakibinin filini alabilir. D6, at D6 planını engelledi. At D5, E4 piyonu boşta olsa da E4'ü almaya fırsat yok. At C7, şah kare çatalı tehdidi bulunuyor. At alır D5, E alır D5. Bu değişimle birlikte Caruana D5'e gelen piyonu sayesinde alan kazanırken D dikeyi kapandığı için Carlsen hem geride kalmış D6 zayıflığından kurtuldu hem de D5 karesindeki zayıflığından kurtuldu. At E7, C4. D5'i desteklerken vezirin çaprazını açıyor. Bu konumda A6 ile at kovulmak istenirse vezir A4 açarak şah tehditleri var. At alır B5 yapılırsa Caruana kaliteyi kazanır. Fil D7 yapılırsa bir hamlede mat var. Bunu size bırakıyorum. Cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Nerede kalmıştık? C4. At G6. Atı şah kanadına manevra etti. Fil E7. Kısa rok ile devam etmek istiyor. Vezir A4. Açarak çifte şah çekmek istiyor. Fil D7. A4 E8 çaprazını kapattı. Atı açmazı aldı. Vezir B4. D6'ya yüklendi. Vezir B8. D6'yı destekledi. H4. Atın G6 karesinde olmasından faydalanmak istiyor. Şah kanadından atak başlattı. Caruana fırsat bulursa tempo ile H5 sürecek. H5 rakibinin H5 sürüşünü engelledi. Fil E3 A7'ye baskı uygularken uzun rok hazırlıyor. A6 atı istedi. At C3 A5. Tempo ile vezir kanadından alan kazanıyor. A5 hamlesinin dezavantajı ise B5 karesini zayıflatması. Vezir B3, A4. Ver veziri. Vezir D1. Vezir görevini tamamladı. Rakibine piyon sürüşleri yaptırıp başlangıç karesine döndü. Piyon sürüşleri gerisinde zayıflıklar oluşturur. Caruana uzun vadede bu zayıflıklardan faydalanmak isteyecek. Fil E7, H4'ü isterken roku hazırladı. G3, H4'ü destekledi. Vezir C8, vezirini yarı açık C dikeyinden aktifleştirirken vezir fil bataryası oluşturuyor. Fil E2, ver H5'i, fil G4, kale C1.
Kalesini yarı açık C dikeyinden aktifleştiriyor. Fil alır E2, vezir alır E2. Caruana açık renkli filini değişti. G3 sürüşü şah kanadındaki açık renkli kareleri zayıflatmıştı ama Carlsen'in de açık renkli fili artık tahtada olmadığı için bu zayıflıklardan faydalanabilmek kolay değil. Vezir F5, vezir şah kanadında zayıflayan açık renkli karelerden faydalanmak istiyor. C5, D6'ya hücum etti. D alır C5 ile ilk bakışta piyon kazanıyormuş gibi dursa da fil alır C5, fil alır C5 devamında vezir B5, çatal atar, verdiği fili geri alırdı ve artık Caruana'nın D dikeyinde geçer piyon olurdu. Nerede kalmıştık? C5. Kısa rok şah güvenliğini sağlarken kaleler arasındaki bağlantıyı kuruyor. C6, B7'ye hücum etti. Devamında vezir B5 ya da vezir C4 hamlesiyle rakip piyonlara basabilir. B alır C6, D alır C6. Caruana C dikeyinde geçer piyon elde ediyor. Caruana fırsat bulursa C7 sürüşüyle ilerleyecek. Kale F C8, C geçerini istedi. Vezir C4, C7, at D5 ile konumunu geliştirmek istiyor. Fil D8, C7 sürüşünü engelledi. At D5, at merkez D5 karesine yerleşti. E7 karesi şimdilik korunsa da Carlsen sürekli at E7 şah vezir çatalını hesaplamak zorunda. E4. Oyunun çoğunluğunda Caruana tehditlerde bulundu. Carlsen ise bu tehditleri engellemekle uğraştı. E4 hamlesiyle birlikte Carlsen tam zamanında kendi atak planını oluşturuyor. E4'e ilerleyen piyon D3 ve F3 karelerini kontrol ederken Carlsen E5 karesinde atı için yer açıyor. C7 ve Caruana'dan oyunu kaybettiren hamle geliyor. Bu hamle her ne kadar hatalı olsa da Caruana'nın planına devam etmesi gerekiyordu. Konum yeterince karmaşıktı ve sonuçta karşısında bir bilgisayar değil bir insan vardı. Ve aslında insan gözüyle bakıldığında oldukça mantıklı bir hamle. Fil burada F6 karesine kaçarsa Caruana'nın hafif üstün olduğu bir oyun olurdu. Fil alır C7, at alır C7. Caruana alet öne geçti. Ne olabilir ki? At E5, veziri istiyor. Vezir C3 karesine kaçarsa at D3, örneğin şah F1, at alır C1, kaliteyi alır, vezir alır C1, kale A B8, kale istekten çıkar ve Carlsen kale B7 gelip C7'deki atı düşürürdü ve materyal öne geçerdi. Nerede kalmıştık?
At E5. Vezir D4 karesine kaçarsa at F3, şah vezir çatalı var. Vezir B5'e giderse kale alır C7, kale alır C7 yapılırsa at F3, şah çeker. Devamında Carlsen veziri kazanırdı. Vezir D5 karesine kaçarsa kale AB8, kale istekten çıkar. C7'deki at vezirin savunmasına bağlı, kısa rok, kale alır C7, veziri koruyan atı kırar. İstek at F3 şah çekip veziri kazanmak. Vezir alır D6, kale alır C1, vezir alır B8, kale C8, vezir B7, at F3, şah G2, vezir G4. At alır H4, tehditleri var. Kale C2 inip baskıyı daha da artıracak. Carlsen'in yoğun baskısının olduğu bir oyun olurdu ama en iyi savunma buydu. Nerede kalmıştık? At E5. Caruana at D5 hamlesiyle devam ediyor. Vezir alırsan kale alır C4, at E7, çatal atar, ben de senin vezirini alırım diyor. Bu Caruana'nın üstün olduğu bir oyun olurdu. At D5 hamlesine geri dönelim. Carlsen şah H7 geliyor ve Caruana oyunu terk ediyor. At E7 çatal tehdidini engelledi ve Carlsen veziri istiyor. At E7 ile vezir istenirse vezir F3 tempoyla kaleyi ister ve Carlsen'in tehditleri devam etmektedir. Örnek bir devam yolu olarak vezir E2, at D3, şah kale çatalı atar, şah F1, at alır C1, at E7, veziri istediğinde vezir E5, vezir D1, at almak ister, vezir alır E7, fil alır C1. Carlsen kalite ve bir piyon önde, şahı güvenli konumda, taşları aktif, Caruana ise şah güvenliğini sağlayamadı. H1'deki kalesi oyuna giremedi. Caruana'nın terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Şah H7. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.